Herkese merhaba. Bugün yöresel lezzetlerimizden olan yuvarlama köfte tarifiyle geldim. Bulgur ve tavuk göğsünden oluşan çok güzel bir lezzet. Bu hazırlayacağımız köfteleri buzluk için hazırlayacağız. Elimizin altında bulunan pratik yemeklerden tarifimize başlayalım. İlk olarak tavuk göğsümüzü çekmekle başlıyoruz. Tavuk göğsümüz iki buçuk kilo. Etimiz kaç kiloysa bulgurumuz bir tık altı olmak zorunda. Biz iki buçuk tavuk göğsü, iki de bulgur kullanacağız. Köftemizin bozulmaması için tavuk göğsümüzün bulgurdan fazla olması gerekiyor. Aksi takdirde bulgur fazla olursa köfteniz bozulacaktır, pilav haline gelecektir. Onun için her zaman tavuk göğsümüz fazla olmalı. Etimizi kıyma halinde çektik. Siz bu işlemi güçlü bir mutfak robotuyla da yapabilirsiniz. Şimdi diğer malzemeleri göstereceğim size. iki kilo bulgur, beş adet büyük boy soğan, göz kararı reyhan, pul biber, tuz, bir kaşık un, bir yumurta, göz kararı da su kullanacağız. Çektiğimiz kıymanın üzerine bulgur ve soğanı ekliyorum. Güzelce karıştıralım ve yoğuralım. Yoğurduk. Şimdi ilk turunu çekeceğiz. Kolaylık olsun diye biz böyle koymayı tercih ettik. Bu iş bir ekip işi. Tek başına olacak bir iş değil. Tek başınıza yaparsanız bayağı yorulursunuz. O yüzden kalabalık olması önemli. Köftemizin ilk turunu çektik. Şimdi baharatlarını ekliyoruz. Biz de göz kararı koyduk. Tamamen damak zevkine kalmış baharatlar.
Bu köfteye asıl tat veren reyhandır. Reyhan kesinlikle koyun. Baharatların karışması için biraz daha yoğuruyoruz. Şimdi ikinci defa çekeceğiz. Evet, ikinciyi de çektik. Şimdi bozulmaması için bir adet yumurta, bir kaşık da un koyuyoruz. Bu aşamadan sonra da bir güzel yoğuralım. Köftemizin son hali de bu şekilde. Gayet güzel oldu. Şimdi atım aşamasına geçelim. Elinize biraz köfte alıp böyle istediğiniz boyutta küçük küçük atabilirsiniz. Avuç içinize yuvarlayarak. Bizim oralarda komşular toplanır. Ee, birkaç yuvarlamacı olur, birkaç da atıcı olur. O şekilde yapılır. Çünkü bu köfte bizim yöresel vazgeçilmez yemeklerimizden. Dolabımızda kesinlikle olması gerekiyor. Şimdi yuvarlama aşamasına geçelim. Elimizi biraz sıvı yağa bandırdık ve dairesel hareketlerle yuvarlıyoruz. Yuvarlama aşaması çok önemli. Ne kadar iyi yuvarlarsanız o kadar güzel olur, sıkı olur köfteniz.
Yuvarladığımız köfteleri fırın tepsisine koyuyoruz. Şimdi ısıttığımız iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Bu işleme bizim oralarda köfteyi korkutma denir. Köfteyi biraz ısıtmanız gerekiyor. Öyle elinizle kontrol edin. Biraz sertleştiyse alın, fazla fırında tutmayın. Bu sefer lezzetini kaybeder. Sadece biraz, e, sertleşmesi için, bozulmaması için ısıtmamız gerekiyor. Korkuttuktan sonra temiz bir bezin üzerine dökelim. Ve bitti. Köftemizin son hali bu şekilde. Köftelerin hepsi soğuduktan sonra poşetleme aşamasına geçebiliriz. Mutlaka buz gibi olmalı. Poşetlere yiyebileceğiniz miktarda koyabilirsiniz.
Ve bitti. Toplamda dört poşet çıktı. Bu bir poşeti iki yemek için kullanabilirsiniz. Yani sekiz yemeklik köfte yoğurduk. Umarım beğenirsiniz. Denerseniz de lütfen yorumlarda belirtin. Videom da buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.